Oğlum ne yapıyorsunuz lan burada? Dur şuraya park edeyim de. Lan bensiz eğlence mi olur oğlum? Neyi kutluyorsunuz?
Ne oluyor be? Frankie, arkana bak.
Ne oluyor lan? Oha! Oğlum bu ne lan? Hayır hayır. Nereye gitti lan bu? Oğlum kaçın lan. Oha! Oğlum ne oluyor lan? Lan bir bu eksikti. Arabam neye dönüşmüş? Hayır hayır hayır. Arkadaşlar lan çok kötü düşüyorum. Hayır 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 hayır. Lan ben neredeyim oğlum? Franklin. Oğlum bu ne? Bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır hayır hayır. Oğlum. Lan kanlı arabam Transformer olmuş. Oğlum ne alaka lan? Bırak oğlum beni, bırak bırak.
Franklin, artık senden kurtulacağım.
Hayır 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 oğlum. Lan ben sana ne yaptım? Kurtarın lan beni.
Güle güle Franklin.
Oğlum hayır hayır hayır. Çok kötü düşüyoruz. Kanlı arabası Transformer ne alaka lan? Oğlum Franklin iyi misin lan? Lan bu bizi iyi tanıyamamış. Franklin'e hiçbir şey olmaz. Kanlı arabam kanlı Transformer olmuş. Koş Franklin koş. Bundan kurtulmamız lazım. Oğlum eve geldik. Ne olmuş lan eve? Şuna bakın arkadaşlar. Her yer sis duman içinde. Ev patlıyor lan. Oha oğlum Trevor mı lan o? Yukarıda asılı. Oğlum Michael da aşağıda. Lan Michael, Trevor iyi misiniz lan? Arkadaşlar ikisi de iyi gibi. Oğlum Trevor seni niye yukarı bağlamış lan? Arkadaşlar bu bir tek bana zarar vermek istiyor herhalde. Gelmeden arkadaşlarımızı kurtaralım. Kalk lan Michael, kalk oğlum, kalk kalk. Lan Trevor iyi misin lan? İpten vuracağım lan seni. Hazır mısın? üç, iki, bir. Hoppa, aferin benim adamıma. Lan biz ne yapacağız? Kanlı araba Transformer'a dönüşmüş. Umarım peşimizden gelmez lan. Oğlum ne oluyor lan? Yer, lan yer titriyor. Hayır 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 hayır. Lan gene mi geldi bu? Yürü Franklin yürü. Oğlum kapıya yakın duralım lan. Gelirse içeri gireriz. Lan nerede bu? Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Geldi geldi. Hayır hayır hayır. İçeri girin. Oğlum içeri girin lan, içeri girin. Açık oğlum. Lan evin üstü zıpladı. Oha. Şuna bakın. E, oğlum. Bir dakika bir dakika. Lan evin içinden geçiyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Oha. Yıktı lan evi. Lan aman da lan oğlum. Lan Jimmy lan geberdiniz işte, gördünüz mü? Biraz saklansaydınız arkadaşlar. Oğlum Amanda ile Jimmy paramparçık oldu. Oğlum evin içinden geçecek. Şuna bakın şuna bakın. Eğil lan eğil eğil eğil. Franklin burada bir şey yapamadı. Bak tam bu noktada hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Bak bak bak. Aha şurada. Şurada görüyorum bak bak dışarı çıkmış. Lan bizimkiler nerede? Oğlum bana ne yapmış lan, şuna bakın. Lan ne oluyor? Oha oğlum beni taş yaptı lan. Lan Michael, Trevor nerede oğlum lan, kurtarın lan beni. Oğlum lan ne oldu lan bana, taş taş adam oldum oğlum. Yürü yürü yürü. Çık lan içinden çık. Arkadaşlar çıktım içinden. Eğil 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 eğil. Şuradan. Oho o neydi lan? Bir dakika gitme oraya, gitme Franklin gitme. Lan oğlum fena bıçak falan atmaya başladı. Lan bu nasıl kanlı araba? Oğlum çok kötü içimden geçiyor. Lan bunu bir şekilde yok etmemiz lazım. Michael aklında bir fikrin var mı lan? Lan oğlum bir tek sen kaldın galiba. Trevor da kayıplara karıştı. Oğlum ev yanıyor lan. Lan patlayacak ya patlayacak. Ne yapacağız lan? Nasıl kurtulacağız lan bundan? Şuna bakın her yer toz duman. Dışarıda mı lan hala? Dur dur bazukayı al. Bazukayı al öyle çık Franklin. Neredesin lan? Gel oğlum gel. Senden korkmuyorum lan. Oha arkadaşlar geber lan. Oğlum buna lan vuramıyorum lan ben bunu. Geber lan geber. Oğlum patladı mı lan? Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar oğlum patlattım mı lan? Dur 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 dur. Koş Franklin. Arka tarafa düştü galiba. Yürü yürü yürü. Nerede lan bu? Ha?
Lan bir dakika bir dakika. Bunca yayınladığım videoyu kaçırmamak için abone ol, bildirim açmayı unutma. Beni desteklemek için de like atarsan çok ama çok sevinirim. Benim araba değil mi lan? Eski haline mi döndü lan? Kurtulduk mu lan o robottan? Franklin çok dikkatli ol, tamam mı? Gelirse direkt patlatacağım. Ha? Oğlum bu ne lan? Kan çıkıyor lan bundan. Oğlum gene başlama bak. Bak gözünü seveyim başlama arkadaşlar. Bundan kan çıkmaya başladı. Bakın görüyor musunuz? Lan bak saldırırsan oğlum geber lan. Oğlum saldırdı lan gene. Yürü yürü. Oğlum patla lan. Oha patlattık. Arabayı patlattık. Yürü lan bir daha at. Bir daha Franklin bir daha. Koş Franklin koş koş koş. Araba gene saldırıyor arkadaşlar. Yürü. Aha oğlum Trevor değil mi lan bu? Trevor kalk lan. Gel lan gel kurt. Kaç lan buradan çabuk kaçalım. Oğlum Michael'ı da çağır lan. Michael. Lan Michael. Michael gel lan gel. Oğlum kaçın çabuk yürü yürü. Araba gene geldi peşimde lan benim. Koşun oğlum koşun. Lan Trevor Michael oğlum koşun bak bir yerden gene araba çıkarsa bak altında kalırsınız arkadaşlar. Lan gene geldi. Oha. Oğlum bu ne lan? Hayır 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 hayır. Lan oğlum G T A beşte kanlı araba peşimi bırakmıyor. Lan beni de götürün lan. Gözünü seveyim lan. Lan oğlum beni de alın lan. Beni de alın lan. Çekil lan çekil çekil çekil. Benim gidin lan. Hadi yürü yürü bas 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 bas. Lan bas lan bas. Araba nerede lan? Oğlum beni geri çıkardılar lan. Oho araba eziyor. Koş Franklin koş. Lan Michael Trevor koşun lan. Lan gene geldi. Saklan şuraya saklan saklan. Oğlum bir dakika bir dakika aklıma fikir geldi lan. Çık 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 çık. Aslanım Franklin. Kaç kaç oğlum kaç. Buradan bir şekilde lan araba bulamıyoruz ki. Bin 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 itfaiye çabuk. Lan Michael Trevor atlayın lan arabaya atlayın arkadaşlar. İtfaiyeci olduk lan resmen. Yürü yürü Franklin yürü yürü. Bas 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 bas. Arabadan kurtulmamız lazım. Bak hala geliyor. Oğlum lan yürü yürü arkadaşlar sonunda yukarı çıkmaya başladık. Askerlerden yardım istemeye geldim. Oğlum lan yardım edin lan yardım edin. Dur dur oğlum ateş etmeyin lan. Lan manyak mısınız? Yardım istemeye geldim. Oğlum asıl tehlike ben değilim lan manyak mısınız? Oha geliyor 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 arkadaşlar peşimizden geliyor. Oğlum bana ateş etmeyin lan. Oha oğlum bu nasıl bir güç lan? Lan şuna bakın arkadaşlar. Oğlum bütün derdim ben miyim lan ben senin? Nereye kayboldu lan o? Oğlum bana ateş etmeyin, ateş etmeyin. Dur bir dakika arkadaşlar. Bazukayla lan vurabilir miyiz acaba? Nerede lan bu? Görebiliyor musunuz arkadaşlar siz? Hiçbir yerde göremiyorum arkadaşlar. Nereye gitti lan bu? Oğlum bir durun lan, bir gözünüzü seveyim. Aha arkadaşlar. Franklin dur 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 yat lan yat yat yat. Oğlum ateş edince gördü bizi. Oğlum niye ateş edemiyoruz lan? İçinden geçiyor resmen. Geber lan geber geber geber. Oğlum arkadaşlar çok güçlü lan bu. Oğlum kanlı arabamız kanlı Transformers oldu. Oha. Çabuk Franklin çabuk oğlum. Oho kurtulabildik mi lan? Hadi lan Franklin bir daha bir daha bir daha oğlum bir daha. Oğlum yanıyor lan yanıyor. Lan başardık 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 lan. Nereye gitti lan o? Harbiden başardık. Oğlum hiçbir asker de yardım etmiyor. Yürü Franklin yürü. Buradan bir an önce uzaklaşmamız lazım. Oğlum askerlerden yardım isteyeyim dedim. Lan burası daha kötü durumda. Atla lan şuna, bir tane uçak bulabildim anca iki saatte. Yürü lan yürü. Oha arkamızdan geliyor. Arkadaşlar bu ne oğlum? Kalk lan Franklin kalk. Oha.
Oha! Arkamızdan ateş etti oğlum. Dur dur düzelt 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 Franklin düzelt. Oo, arkamızdan roket atıyor. Yürü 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 yürü, bas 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 bas. Oğlum hala arkamdan ateş ediyor lan. Buradan bir an önce uzaklaşmamız lazım arkadaşlar. Oğlum çok fena kullanıyorum. Bakın bakın arkadaşlar ne yapacağım. Hadi oğlum Franklin, hadi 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 hadi. Oğlum manyak lan, başım döndü. Ee, <laughs> oğlum midem bulandı lan. Dostlar bizi kimsenin bulamayacağı bir yere getirdim. Burada bizi kimse bulamaz, kimse. Arabayı da şuraya bir yere mi koysaydık ya? Neyse. Aa bak şuraya sakla sakla. Arabayı şu arka tarafa park edelim arkadaşlar. İtfaiye ile bizi görmesinler. Lan oğlum araba her türlü bizi buluyor buluyor. Neyse şuraya sakladık. Franklin inin. İyi mi lan keyfiniz? Oğlum bütün yol boyunca şuna bakın arkadaşlar, yüzüne bakın. Franklin'in yüzüne bakın. Yüzü mahvolmuş. İyi misiniz lan? Oğlum bak kımıldamayın tamam mı buradan? Sakın kımıldamayın. Bu kanlı araba gelirse bu sefer bizi burada sıkıştırır. Kimse bizi görmedi buraya gelirken. Anladınız mı? Kimseyi de aramayın telefonla telefonla. Oğlum akşam oldu akşam. Gelen gidiyor, kurtulduk lan. O ne lan? Arkadaşlar lan polis gelmiş lan. Bir dakika. Polis ne alaka lan? Polis ne alaka? Biz gerçi o kadar şey yaptık ki bizden biliyorlar büyük ihtimalle. Memur bey ne oldu? Ne oldu oğlum? Oha, ellerinde silah var. Oğlum ne yaptık lan biz size?
Her yerde sizi arıyoruz. Teslim olun.
Lan bizi niye arıyorsunuz? Bizi peşimizdeki kanlı arabayı arasanıza. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor oğlum? Lan geberin lan geberin. Oğlum geberin lan. Lan ben size ne yaptım lan be? Oğlum polis bizim peşimizde. Oğlum kafayı yemiş lan bunlar kafayı. Geber lan geber. Oğlum sizle mi uğraşacağım lan? Geberin lan hepiniz geberin, kurtulalım lan sizden. Arkadaşlar polis de bizim peşimize düştü. Oğlum bir o eksikti. Oğlum sen de mi varsın lan? Geber lan geber. Başka kimse kaldı mı lan? Sen de uç lan geber lan. Oğlum o ışık ne lan? Bir dakika bir dakika. Görüyor musunuz? Lan oğlum bu ne lan? Kanlı araba gelmiş. Oğlum bir o eksikti. Lan geber lan geber. Arkadaşlar buradan uzamamız lazım. Şuna bakın. Lan kanlı araba umarım saldırmaz. Çekilin lan. Lan oğlum Michael, Trevor. Çekilin çekilin. Oğlum bu gene bize saldır. Aa, geliyor. Lan oha. Oğlum. Lan Michael, Trevor. Yaşıyor musunuz lan? Lan kaldırın lan şu arabayı. Çık Franklin çık çık çık. Arkadaşlar uzaklaşın. Uza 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 uza. Geber lan. Geber, patlatacağım. Çekilin lan. Oğlum gene geliyor. Gene geliyor. Çık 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 çık. Lan Michael oğlum Michael yerde yatıyor. Lan hayır hayır lan hayır. Trevor çekil oğlum. Lan çekil, sana da saldıracak. Geber lan oğlum. Aşağıya düştük. Arkadaşlar hayır hayır hayır. Franklin. Franklin iyi misin lan? Kalk oğlum kalk kalk. Lan arkadaşların yukarıda kaldı. Arkadaşlar bir an önce kalkmamız lazım. Kalk lan Franklin. Aşağıya düştük aşağıya. Oğlum bu ne lan? Lan Michael, Trevor. Arkadaşlar Trevor yatıyor. Oğlum Michael da lan yaşamıyorlar arkadaşlar. Michael'la Trevor'ı da kaybettim. Lan oğlum bir plan yapıp bunun içinden geçmemiz lazım arkadaşlar. Bir plan düşün lan Franklin düşün. Fikriniz varsa yorumlara yazın. İçinden geçeceğim lan içinden.
Oğlum Trevor lan, yazık lan yazık. Neyse, aklıma bir fikir geldi. Bunu uygulayacağım. Yürü lan Franklin, yürü. Bu sefer elimden kurtulamayacaksın lan kanlı araba. Kanlı Transformer mı? Ne diyeceksen ne diyeceğimi bilmiyorum. Aa, itfaiye var. Başka araba yok lan piyasada. Yürü lan yürü. Mecbur itfaiyeye bineceğiz. İnin lan aşağı. İnin, bir faydanız yok. Yürü yürü Franklin yürü. Bir an önce buradan uzamamız lazım. Ve sonunda öyle bir şey yaptım ki arkadaşlar, buradan sağ çıkması imkansız. Elimde olan tüm parayı buna harcadım ve bugün kanlı arabadan, kanlı Transformer'dan kurtuluyoruz. Ne mi yaptım arkadaşlar? Buraya Los Santos'un en büyük patlayıcıları, nükleer bombalarını koydum. Bakın burada geleceği zaman düğmeye basacağız, tamam mı? Bütün hepsi aktif olacak. Ondan sonra burada öyle bir patlatacağız ki kendimizin de buradan bir an önce tüymesi lazım. Yoksa bayağı bir sıkıntı çıkar. Ben bir şekilde kaçacağım arkadaşlar. Aşağı falan atlarım, bir şekilde kurtulurum ama umarım arkadaşlar, umarım bundan kurtuluruz. Bu beni her yerde bulduğu için her şekilde arkadaşlar buradan bu beni bulacak zaten, peşime takılacak. Gelirse direkt görürüz. Oo, oğlum buraya nasıl geldi lan bu? Koş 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 arkadaşlar geliyor. Yürü yürü Franklin yürü. Oğlum bas lan düğmeye. Bas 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 bas. Hadi lan Franklin hadi. Bastık. Arkadaşlar bastık. Düğmeye bastık. Koş Franklin koş koş koş. Buradan bir an önce uzaklaşmamız lazım. Arkamızda atlayacağım lan bir şekilde. Koş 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 koş. Bu bana doğru gelmeden. Oğlum nereye gidiyorsun lan Franklin? Yürü lan yürü yürü. Arkadaşlar oğlum çok büyük bir patlama olacak lan. Koş Franklin koş koş. Lan oğlum tam zamanında yukarıda kaldı bak, gelmiyor, gördünüz mü? Oha. Hayır Franklin hayır hayır hayır. Oğlum çok büyük patlama oldu. Lan yürü Franklin yürü yürü yürü. Oha. Arkadaşlar dur Franklin düşme oğlum düşme. Oğlum iki dakikadan bir düşüyor lan. Arkadaşlar oğlum çok büyük bir patlama oldu. Şuna bakın. Gelemedi lan, kurtulduk mu? Kanlı arabanın Transformer'dan kurtulduk mu oğlum? Oğlum çok büyük bir patlama oldu. Lan umarım Los Santos'a kadar sıçramaz arkadaşlar. Yürü yürü, bu videodan bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Biz Franklin'le kaçmaya devam ediyoruz. Efsane videolar gelmeye devam edecek. Koş koş Franklin koş oğlum koş, buradan kaçmamız lazım.